Hop, elini çek. Hop, elini çek. Dokunma. Dokunma.
Sakin ol kardeşim.
Dokunma. Dokunma. Ne ala çek çek. Öyle şey mi olur? Ne ala saat gel. Çekin bakalım. Maganda mısınız? Eşkıya mısınız? Nesiniz? Baba, ayıp lan, ayıp çe. Ayıp çe. Yok, teşhir edeceğim. Valla teşhir edeceğim. Nereye lan, boş ver.
Nereye ya? Bu silah durna kaldı.
Teşhir edeceğim. Valla teşhir edeceğim. Gelmiş. Kabadayılık yapıyor.
Karışma mı kaldı bu? Karışma ya. Ona yaşlı derken. Nereye?
Tamam. Kimlik soruyorum. Kimliğini çıkar. Kimliği olmayanları gözaltına alıyorum. Arkadaş, kanunu bilirsin değil mi? Kimliği olmayanları gözaltına alıyorum kardeşim.
Yasak, bir daha bana dokunursan var ya, aklına sürtürsen bunu.
Ya git bulun. Git bulun.
Sen kimliğini göster bana. Sicilini göster, sicilini.
Ya git.
Adam haklı.
Git, git, git.
Ben de kimliğini gösteririm size.
Sen kimliğini
Peki sizin.
Tamam. Hadi dağılın, hadi dağılın arkadaşlar.
Gösterin bu sana.
Kardeşim, kimlik soruyorum ben, kimlik.
Ben sana bir şey göstermek zorunda değilim.
Yo, zorundasın.
Peki ya sen
Kardeşim gel. Nevzat, Nevzat. Kimiz biz? Kimiz arkadaş, kim olduğunu söyle bana. Kimiz biz?
Ya ne Önemli değil.
Kimiz biz?
Sen dağdan gelen asker nüfusu gibi bir eşkıya olabilirsin. Bak kimliğini göster kardeşim. Onlar kimliğini göster, kimse kimliğini göstermez.
Hiç kimse
Arkadaşlar dağılın hadi, bir şey yok. Hadi dağılın.
Ya da hala ya.
Herkes Herkes evine
Ya yok ya. Bunlar JITEM, eşkıya bunlar ya.
Konuşma kardeşim, kimsin sen?
Bunlar eşkıya, eşkıya.
Ya arkadaş git, hadi git, git, git.
Ya siz sicilinizi gösterin.
Hadi git. Hadi git evine git.
Bak hiç
Evine git. Sen bizle hesap soramazsın. Evine git. Ya git tamam git. Ya tartışma bizimle git.
Sicilini göster, kimliğini göster. Sen gelin burada taranıyor.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya şunu götürün, başımızı belaya sokacak.
Hiç kimse kimlik göstermesin. Hiç kimse. Hiç kimse kimlik göstermesin.
Hayır, köyü şimdi boşaltın gidin.
İlk önce onlar kimlik ve sicil göstersin sonra. Hiç kimse kimlik göstermesin onlar. Hiç kimse kimlik göstermiyor, hiç kimse. Önce siz sicilinizi, kimliğinizi gösterin, aklına suç duyurusu olacak. Böyle bir şey yok.
Git bulun kardeşim. Sana bulunma diyen var mı?
Ama hiç kimse göstermiyor sana kimlik. Sana hiç kimse göstermeyecek. Hiç kimse göstermez. Böyle şey mi olur ya? Gelin eşkıya gibi.
Öyle eşkıya gibi.
Böyle şey var, önce siz bir
İyi, yaptıkları eşkıyalıktan başka bir şey değil zaten.
Al silahlarınızı eline gelin. İhbar var kardeşim, ihbar var. Araştırma yapıyoruz.
İhbar varsa
Kimlik soruyoruz.
Gazeteci mi?
Ya ben diyorum ki ben kahveye girdim, kimlik sordum değil mi?
İşte ben diyorum sen önce kimlik göster. Dağdan gelen bir eşkıya olmadı ne malum senin ya?
Eşkıyanın kim olduğunu sen benden daha iyi biliyorsun.
Ya sana ne, ben biliyorum.
Eşkıya memleketi sarmış sizin yüzünüzden. Ne eşkıya?
Allah eşkıya memleketi sardıysa biz sizin yüzünüzden sarmıştır. Kanununuz, adaletiniz olmadığı içindir. Bu bir gerçektir. Sen silahı böyle eline alıp da mekana giremezsin. Bak neresi olursa.
Sen ruhsat.
Hayır, ruhsat. Ruhsatsız mekan çalıştırırım ben. Niye çalıştırırım? Ruhsat verilmiyor şu an. Verilmiyor. Bina kime zimmetli belli değil.
İki tane
Ama senin şöyle yaptın,
Çektim, çektim. Gayet de, gayet de net çekiyorum. Hiç merak etme. Müdahale edemesin. Basını müdahale edemesin. Müdahale edemesin. Benim çekim yapma özgürlüğüm var. Dokunamazsın bana. Çekim yapma özgürlüğüm var. Dokunamazsın.
Daha geçsin ayıp şey.
Ya ne sicili kardeşim?
Odur, kanun mudur?
Herkes biliyor. Oğlum, burası şehir mi?
Ben bilmiyorum.
Beni herkes tanıyor ya.
İlk defa seni görüyorum. İlk defa.
Çoğu da ilk defa görüyor.
Tamam baba, kimliğini göstereyim sana. Yine göstereyim sana. Bak ben korkmuyorum senden. Sen benden korkuyorsun.
Ya sen de...
Sen benden korkuyorsun. Kimliğini göster bana, ben sana hakla suç
Hukuksuz bir iş yaptığın için korkuyorsun sen.
Böyle eşkıya ol, eşkıya gibi olmaz. Böyle olmaz.
Kardeşim git git.
Bak bana dokunuyorsun, kimliğini göstermem korkuyorsun. Bana dokunmak
Ya benim kimliğim ne yapacaksın sen ya?
Suç duyurusunda bulunacağım.
Git bulun.
Sen bir avukata
Kavakbaşı karakol komutanı. Git bulun.
Görev başında bir avukata dokunuyorsun. Sen aynı bir arıza hakimine dokunuyorsun.
Sen ne görevinde burada? Görevde misin?
Hepsi benim müvekkilim. Ben senin avukatın mıyım?
Evet abi. Benim avukatımsın. Benim avukatım. Yok, benim avukatım.
Ya ne avukatı abi?
Benim avukatım.
Biz burada iş...
Güven görevini yapacaksın sen.
Korkmuyorsan kimliğini göster.
Güvenin görevini yapacak. Yok, görevini yapacaksın sen kardeşim. Biz buradayız. Sıkıntı yok.
Böyle eşkıyalar gibi haneye basıp silahlarınıza giremezsiniz.
Tabii yok. Gayet Yok.
Ben kimlik soramaz mıyım size?
Hayırdır, niye? Sebep ne?
Kardeşim ben karakol komutanıyım ya.
Olabilir.
Ama yumruk
Öyle bir
Senin görevin dağdadır. Dağda. Senin görevin dağdadır.
Adam diyor ki karakol komutanı kimlik soramaz diyor. Kanun yok, kitap yok.
Kimlik sorma anlayışı bir başkadır. Seninki resmen tecavüz. Bak binlerce şehit var burada. Sen içeriye resmen eşkıya gibi girdin.
Başını ben
Ne olacak? En fazla müebbet verirsin. Başka ötesi var mı?
Ya senin ben ne olduğunu biliyorum.
Ne olacak?
Sen gittin silah patlattın, ondan sonra yalvar
Ya ben her şey, ben her bokta yapıyorum. Yakala. Sıkıysa yakala.
Tamam, tamam, ben yakalayacağım.
Yakala. Ben buradayım lan, yakala. Her bokta yapıyorum.
Böyle geldiğiniz gibi gidersiniz işte. Hukuksuz iş yaparsanız, böyle silahla haneye tecavüz ederseniz böyle geldiğiniz gibi gidersiniz. Yo.